Evet bak yine iki tane var mesela. Oraya hemen ilerleyelim. Bir. Şunları alalım. Yürü yürü yürü. Zehirlerin içindeyiz. Aa. Hemen güzel spreyimizi de yapalım. Hı, tam taşların üzerine geldi. Bir daha yapacağım spreyi, merak etmeyin. Ha, Primo Reis git. Git be git. O Primo Reis'i de kestik ha. Keşke süperimizi doldurduk. Şurayı yapalım o spreyi, evet. Buramız daha güzel görünüyor. Diğer Primo Reis nerede? Aa bak. Bundan kaçmak için de kullan. Oo. Şu küpleri al hemen, al al al. Sekiz yüküm. Sekiz yüküm. Ha bak Primo Reis. Primo Reis. Hayır, sürem nasıl bitti ya? Oğlum tam öldür. Aa ölmemişim. Bak Primo Reis bekliyordu iyileşeceğim diye. Ben seni kesmez miyim oğlum orada? <laughs> Toksiklik yapalım. Devam arkadaşlar. Tur challenge'da dört. Oo, bu sefer iyi oldu. Gizemli. Hadi bir mücevher ver lütfen. <gasps> Rico! Rico, Rico, Rico. Bu ya, işte bu ya. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte bu, Rico geldi ya. Abi inanabiliyor musunuz ama Rico geldi. Oha. Oha. Çok mutluyum şu an. Şu an çok mutluyum. Şu an çok mutluyum. Rico. Rico bak hiç düşünmemiştim geleceğini. Stumuzun ustalığı da yükseldi. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.